Merhaba gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir geceden hepinize selamlar olsun. Berat kandiliniz mübarek olsun. Bu gece beraatini eline alanlardan olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Dualarınızı boş çevirmesin. Güzellikler, mutluluklar, huzur, ne istiyorsanız hepsi sizi bulsun. Kıymetli dostlarım, genel bakım için niyetlerinizi, dileklerinizi tutarken ben özel bakım hakkında bilgi vermek istiyorum. Canlarım, yorumlara sabitlediğim numaradan sıfır beş otuz dört sıfır altmış iki elli üç sıfır sıfır numaradan WhatsApp'tan yazarak asistanım Buse Hanım'dan bakımlarımız hakkında bilgi alabilirsiniz. Ücreti yatırıp dekontu ilettikten sonra en kısa sürede size bakımınız yapılıyor. Sorularınız, düşünceleriniz, her şeyi yazabilir, sorabilirsiniz canlarım. Buse Hanım sizinle birebir bu konuda e, ilgileniyor. Şimdi niyetler, dilekler hazırsa, istekler hazırsa, beklentileriniz hazırsa hep beraber izleyene, dinleyene özel diyelim bir. Zamansız zamana niyetlenelim iki. Videomu başından sonuna kadar sardırmadan izleyen herkese gelsin diyelim üç. Dileklerinizi tuttuysanız enerjilerinizi gönderin. Buyurun kahve falınız diyelim. Evet canlarım. Fincanınızı şöyle bir inceleyin ve huzur saatine hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her gününüz, her saatiniz burada yaşadığınız bir yirmi dakika kadar hoş, sakin, huzurlu, mutlu geçsin benim kıymetli dostlarım. Can dostum, ruhunuz güzelleşiyor. Artık kendinizi seviyorsunuz. Buraya aynalara bakmaktan korkmayan kıymetli dostlarım yansımış. Aynaya bakmaktan çekinmiyorsunuz, korkmuyorsunuz. Çünkü sizin artık ruhunuz güzelleşiyor. Ruhunuz güzelleştikçe hayatınız da güzelleşiyor.
Şimdi kıymetli dostlarım, düştüğünüz darlık, sıkıntı yerine bolluk, berekete bırakınca, hayatınız güzelleşmeye başlayınca sizler de atak, gözü pek ve cesurluğunuz ön plana çıkacak. Böyle olunca da kendinizi ön plana alacaksınız. Çünkü kendinize güvendiğinizde siz de kendinizi sevmeye başlayacaksınız. Ve hayatta sizi bu güzel olumlulukları çektiğiniz için atak, gözü pek, kendine güvenen, cesur, tüm güzellikleri hayatınıza çektiğinizde hayatta sizi destekleyecek. Şimdi hayat sizi destekleyecek ve siz bu desteği yakaladığınızda bir şeylerin yoluna artık girmeyesini hissettiğinizde, yani tamam oldu, başardım, bu saatten sonra benim önüme kimse duramaz, yani ben bu işi kıvırdım dediğinizde olacak güzellik şu ki, hayatınızda bazı insanlara veda ederken bazı insanlara daha sıkı sarılacaksınız. Yani hayatınızdan çıkaracağınız insanlar değerini yükselteceğiniz insanlar olacak. Bu hayatınızdan çıkan insanlar bir daha sizin dara, sıkıntıya, zorluklara düşmenizi engelleyecek ve hayatınıza yeni girecek olan insanlar da sizin hayatın enerjilerini, güzelliklerini yükselteceği ve kendinizi daha huzurlu, daha mutlu, daha dinç bir döneme gireceğinizi işaret ediyor. Kıymetli dostlarım, sekiz rakamına dikkat edin. İçinde sekiz geçen tarihler. Ayın sekizi, on sekizi, yirmi sekizi. sekiz hafta sonra sekizinci ay. Veyahut da size sinyal veren bir işaret sekiz. Bu ne olabilir? Kapı numarası sekiz. Uğurlu sayısı sekiz. Ama sekizli tarihte, sekizli rakamda önünüze çıkacak bir fırsat sizin için hayatınızın güzel fırsatlarından, önemli fırsatlarından biri olacak. Ve siz bu fırsatı ki kaçırmaz değerlendirirseniz, ama e, daha baştan peşin peşin söyleyeyim, pek çok gönül dostumun değerlendireceğini görüyorum. Değerlendirirseniz hayatınızın pek çok alanında güzellikler, değişiklikler olacak, bilginiz olsun. Ve siz Bu sekiz rakamını aklınızda ömrünüz devam ettikçe zaman zaman hatırlayacaksınız kıymetli dostlarım. Şimdi canlarım, tabakla fincanımızı birleştirelim. Birlikte bakalım. Duru görü enerjimizde. Lütfen siz de tabağınızı inceleyin. Ondan sonra birlikte bakalım. sekiz rakamından başka beş rakamınız yansımış. Maddi anlamda da beş rakamıyla ilgili güzel bir beklentiniz olabilir. Çok böyle kocaman bir varlık değil ama sizin maddi imkanlarınızı rahatlatacak, ekonomik özgürlüğünüzü sağlayacak, kim bilir belki de olan e, borçlarınızı kapatacağınız güzel bir süreciniz olacak. Kıymetli dostlarım, ödemelerinizde unuttuğunuz bir ödemeniz varsa, hayır unutmadım ama ödeme yapamadım diyorsan, eğer hatırlamadıysan hatırlamanı ama ödeme yapmadıysan değişik yollardan, değişik mercihlerden bir an önce bir çare bulup ödeme yapmanı öneririm. Çünkü eğer ki bu ödemeyi zamanında yapmadıysan daha fazlası gene sana yansıyacak. Maddi sıkıntılara girmemek için, zaten maddi sıkıntıların da olduğunu ben görüyorum. O ayrı bir şey. Ama bu insan yüzünden maddi sıkıntılarına girmek istemiyorsan bu insana veyahut da bu devlet dairesine, bilemedim, yani bir yere borcum var, onu öde. Yoksa sana zorluk getirecek. Evet canlarım, sağlığınız genelde iyi. Ekstra bir şey çıkmamış ama bu iyi olması da e, maalesef ki hep böyle gideceği anlamına gelmez. Sizin adınıza söylüyorum. Sağlık problemleriniz, stres ve yorgunluğa karşı e, her türlü hastalık belirebilir ama genel anlamda iyi. Yani e, stresi olan, uykusuzluk çeken, baş ağrısı çeken, stres ve gerginlik yüzünden bir ton sıkıntılar gözüküyor. Ama bu stres ve e, uykusuzluk, yorgunluktan ileri gelen şeyler. Normalde sağlığınız oldukça sağlıklı.
Evet canlarım. Ee, acaba altı desem doğru olur mu? Altısıyla yedisi. Bakın altısıyla yedisi, Nisan ayından bahsediyorum. Altısıyla yedisine kadar karar vermeniz gereken bir konuyla karşılaşacaksınız. Nisan ayının altısı ve yedisi ile alakalı o döneme kadar. Yani size verilen müddet aslında altısı ama altısı ve yedisi diyelim. E, verilecek bir müddet var. Bu kararı vermenizi sizden isteyecekler. Siz bu kararı verdiğiniz yönde hayatınızda bir takım değişiklikler olabilir. Bu kararı vermeden önce hem kendiniz iyisini, kötüsünü, yanlışını ölçüp biçin ve lütfen çevreden, etraftan bunun zorlukları, güzellikleri hakkında lütfen araştırmasını yapın derim. Şimdi kıymetli dostlarım, kendinizi gösterme zamanı gelmiş. Hatta gelmiş de geçiyor bile. Çok susmuşsunuz. Çok beklemişsiniz. Çok sabretmişsiniz. Bir kişinin karşısına dikilip, bir kişinin karşısına geçip yüksek sesle sinirli, hararetli bir tartışma yapmak isteyeceksiniz. Evet, karşınızdaki insan da altta kalmayacak. O da aynı şekilde yüksek sesle, hararetli bir konuşma yaşayacaksınız. Ama sonuç itibarıyla bu konuşmadan nasip almaya zaten gitmeyeceksiniz. Yani barışmak için gitmeyeceksiniz. Zaten barışmayacaksınız da. Sadece amacınız suskunluğunuzun artık noktalandığını göstermek. Yani uzun süredir sabretmişsiniz. Bu sabrınızın sonunu göstermek istediğiniz. Ama yapacağınız bu tartışma veya bu konuşma diyelim. Gönül bağınız olma ihtimali çok. Aranızda aşk, sevgi, e, ilişki yaşadığınız doğrudur. Kavganız, tartışmanız, hatta dargınlığınız, küslüğünüz bir üçüncü kişiden kaynaklı olduğunu söylemek de doğrudur. Bu üçüncü kişi Eski nişanlısı, eski eşi, yeni nişanlısı, yeni eşi, yeni arkadaşı, kız arkadaşı, erkek arkadaşı olabilir. Ama bakın kıymetli dostlarım, buraya öyle bir şey yansımış ki aranızı bozan annesi, babası veya hısım akrabasından biri de olabilir. Fakat kızsanız da kızmasanız da bunu söylemek zorundayım. Asıl suçlu, asıl yanlışı yapan kendisi. Hayatınıza giren, çünkü üçüncü kişiye de o imkan vermiş. Üçüncü kişinin de hayatınıza girmesine izin veren maalesef ki o. Oysa o seni suçluyor ya da suçladığını öğreneceksin. Suçladığının sebebi de aşk hayatında yapıcı olmadığın, her şeyi çok araştırdığın, çok bilmek istediğin ve e, onu üzdüğün, ona güvenmediğin, onu bu yola senin ittiğini düşünüyor ve o şekilde sana vurgulayacak. Bu sonucu değiştirir mi bilmiyorum. Ama bil ki bu üçüncü kişinin onun hayatına girmesine veyahut da hayatındaki olumsuzlukları senin kıskançlıkların, senin e, çok araştırman onu bu hale getirdiğini söylüyor. Çok hayal gören kıymetli dostlarım yansımış buraya. Canlar, siz sadece hayal mi görüyorsunuz? Niye eylemleriniz yok? Her şeyi hayalde bırakmış, korkuları olan, özgüveni olmayan, o kadar ki e, böyle kendini, enerjisini düşürüyor, özgüven sıfır ve oldukça zor bir süreç kendilerini bekliyor. Hala da devam ediyorlar. Yani yaşadığı eylemler bunlar, devam ettiği eylemler bunlar. Kıymetli dostlarım, küs olduğum bir balık burcu veya başak burcuna mensup bir insan varsa, hangi anlamda olursa olsun, hısım akraba bile olabilir, eşin sevgilinde, çocuklarından biri bile, balık veya başak burcuna mensupsa, Bu kişiyle aranızda bir takım uyumlar geliyor. Bir takım anlaşmalar geliyor. Aslında size yaklaşacak taraf o. Ama hani bir olta atacak, gerisini size bırakacak. Siz tamamlarsınız, tamamlamazsınız bilmiyorum. Ama bu insan e, size barışmak için bir eylemde bulunacak. Evet, burada mısınız gönül dostlarım? Şimdi size çok güzel bir haberim var. Şimdi pek çok gönül dostum sonuna kadar dinlemediği için, pek çok, özellikle pek çok demeyeyim de yeni gelen arkadaşlar dinlemediği için sona bıraktım. Dinleyenler, burada olanlar nasibini alsınlar. Sizi yeni bir aşk bekliyor. Yalnız olanlar özellikle bir aşk geliyor. Hayalini kurduğunuz, bir sevgilim olsa, bir eşim olsa, böyle olsa, şöyle olsa, böyle olsa dediğiniz, onunla şunu yapsak, bunu yapsak, şöyle olsa dediğiniz kişi hayatınıza giriyor ve hayatınızın her yönünden size iyi gelen biri olacak bu. Bu insan sorunsuz bir insan olacak. Bu insan size her konuda destek olacak. Bu insanla güzel bir şeyler yaşayacak olan ve ilişkilerini daha güzel bir boyuta getirecek olan gönül dostlarım yansımış. Pek çoğunuz tabii ki hikayenize uyanı alın ama yıl sonuna kadar güzel ilişkiler, güzel birliktelikler, güzel evlilikler, güzel mutluluklar sizi bekliyor. Hani e, yorumlarda görüyorum diyorsunuz ya, yeni bir aşk var mı? Bu yılda mı evlilik yok? Pek çok gönül dostuma evlilik var. Evet canlarım, bakalım başka ne var? Kıymetli dostlarım, ağzınız diliniz bağlıysa, sessizliğiniz üst safhadaysa, Allah'ın adaleti şaşmaz ama enerjiniz çok düşükse, her şeyin bir farklısı sizdeyse, ya çok suskunsanız ya çok konuşuyorsanız, çok uyuyorsanız, hiç uyumuyorsanız, çok hareketliyseniz, çok suskunsanız, yani o çok hayatınızda varsa, üzerinizde kötü enerjiler olduğunu, kendinizin iyi olmadığını düşünüyorsanız, bilin ki sihir, muska, çünkü benim fincanımda ters yazılmış harfler mevcut. Bunu yapmışlar. Evet, baştan da söyledim. Allah'ın adaleti şaşmaz. Ne yaptılarsa yüzüne gözüne bulaştırsın, eline ayağına dolaştırsın ama bilin ki evet böyle bir enerji hakim. Keşke hiç olmasa ama böyle bir konu hakim. Ve ben bu sihir için, bu okunmuşluk için neler yapılabileceğini birçok videomda paylaştım. Hala da paylaşmaya devam ediyorum. Bilmeyen gönül dostlarım varsa eski videolarıma lütfen e, incelesinler, göreceklerdir. Ama lütfen e, yorumlara bulamıyorum yazmayın. Çünkü dinleyen arkadaşlarım aynı şeyleri tekrardan dinlemek istemiyorlar. Çok fazla ilgi olması lazım ki, çok fazla istek olması lazım ki bunları tekrardan paylaşayım. Ama eski videolarımda kanalımda mevcuttur. Lütfen dinleyin. Karşınıza çıkacaktır. Yardımcı olmak için ve denenmiş şeyleri sizlere iletmek için ben daima araştırmasını bu konuların yapıyorum. Evet canlarım, beni dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Berat kandiliniz mübarek olsun. Bu güzel gecede her şey istediğiniz gibi olsun. Ne dilediyseniz Rabbim fazlasını versin. Benim dualarım sizinle bu geceki gecede bana da dua ederseniz hepinizden Allah razı olsun. Evet kıymetli dostlarım, huzur saatimiz buraya kadardı. Verdiğim desteğe, emeğe karşı lütfen siz de yorumlarınızı, beğenilerinizi, paylaşımlarınızı eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepiniz sağ olun, var olun. Hayırlı akşamlarınız olsun.